Sevgili arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Birinci dönem sınavı artık yavaş yavaş yaklaşıyor. dört Aralık'ta sınavınız başlıyor ve on Aralık'ta sona eriyor. Sınavla ilgili videomuzda genel bilgiler aktaracağız. Özellikle açık lisede ilk kez online sınava girecek olan arkadaşlarımız videomuzu sonuna kadar takip etsinler. Sınavda herhangi bir sıkıntı yaşamamak için özellikle açık lisede ilk kez online sınava girecek olan arkadaşlarımız videomuzu sonuna kadar takip etsin. Cumartesi günü sınav sistemleri saat dokuz otuzda açılacak ve sınavınız başlamış olacak. Tabii ilk saatlerde sınava girmemenizi zaten önceki videolarımızda da söylemiştik. Tekrardan hatırlatmış olalım. Cumartesi günü sınav başladı diye hemen sınav sistemine giriş yapmayın. İlk saatlerde öğrenciler yoğun bir şekilde sisteme girdiği için o saatlerde sınava girerseniz bazı dersleriniz iptal olabilir. O yüzden sınavın ilk saatlerinde özellikle sınava girmemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Tabii ki yine siz bilirsiniz ama o saatlerde sınava girerseniz yoğunluktan dolayı bazı dersleriniz iptal olabilir. O yüzden sınavın ilk günü özellikle de ilk saatlerinde sınava girmemenizi tekrardan hatırlatmış olalım. Şimdi sınava nereden giriyoruz? Nereden sınava katılacağız? Diyelim ki dört Aralık geldi ve sınav başladı. Biz sınava nereden gireceğiz? Öğrenci sistemimize gireceğiz öncelikle. Her zamanki girdiğimiz öğrenci sistemimize gireceğiz. Hemen giriş yapalım. Kişisel öğrenci bilgilerimizi buraya girerek öğrenci sistemimize giriş yapıyoruz. Öğrenci sistemimize giriş yaptık. Online sınava nereden katılacağız? Sol taraftaki menülere baktığımızda arkadaşlar burada online sınav giriş diye bir bölüm açıldığını göreceğiz. Tabii şu an baktığınızda bu bölüm açık değil. dört Aralık saat dokuz otuz olduğunda online sınav giriş bölümü burada açılmış olacak ve sizler buradan online sınavlarınıza giriş yapabileceksiniz. Peki buraya tıkladığımızda hemen sınava girmiş oluyor muyuz? Hayır, sınava girmiş olmuyoruz. Sınava gireceğimiz birinci ekrana geçiş yapmış oluyoruz. Peki sınava gireceğimiz birinci ekran nasıl? Hemen ona bakalım. Online sınav giriş butonuna bastıktan sonraki birinci ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Yani sınav için seçmiş olduğumuz derslerin olduğu ekrana geliyoruz. Şu an sınavda değiliz. Buradan istersek geri çıkabiliriz. Burada sadece seçmiş olduğumuz dersleri görüyoruz. Buradaki derslerden herhangi bir tanesinin sınavını başlatabiliriz. Sınava başlamak için ne yapıyoruz? Derslerin sonundaki yeşil butona basıyoruz. Hangi dersi başlatacaksak diyelim ki Edebiyat sekiz dersini başlatacağız. Hemen buradaki yeşil butona basıyoruz. Bu butona bastıktan sonra da yine hemen sınavımız başlamıyor. Bu ekrandan sonraki ekrana geçiyoruz. O ekranda da yine birkaç işaretleme yaptıktan sonra yine sınavı o ekranda başlatacağız. Yani buradan sınava başla butonuna bastığımızda yine sınavımız başlamış olmuyor arkadaşlar. Bir sonraki ekrana geçmiş oluyoruz. Bu ekranda istediğimiz dersin sınavına öncelikle başlayabiliriz. Yani sıralama bu şekilde diye öncelikle birinci dersten başlamak zorunda değiliz. Burada bir de oturumlar var bakın.
Birinci, ikinci, üçüncü oturum şeklinde oturum numaraları var. Bunları da dikkate almıyorsunuz arkadaşlar. Sınav online olduğu için oturumları dikkate almıyorsunuz. Bu ekranda istediğiniz dersin sınavına öncelikle başlayabilirsiniz. Sınavınızı bitirdikten sonra hangi dersin sınavını bitirdiyseniz burada kırmızı şekilde olduğunu göreceksiniz ve burada sınav tamamlandı şeklinde yazı olacak. Sınava giriş yapacağımız birinci ekranımız bu şekilde. Bu ekranda bu şekilde işlemler yapıyoruz. Yani bu ekranda hangi dersimizi başlatmak istiyorsak en sonundaki sınava başla butonuna basarak diğer ekrana geçiş yapıyoruz. Sınava giriş yapmadan önceki bir diğer ekranımız ise bu şekilde arkadaşlar. Burada sınava ait bilgilerinizi göreceksiniz arkadaşlar. Şu kısımlarda. Bu bilgilerinizi kontrol ettikten sonra şuradaki kutucukları işaretliyoruz. Buralara tik atıyoruz. Daha sonra sınava başla butonuna bastığımızda sınavımız başlamış olacak. İstersek buradaki butona basmadan geri çıkmak istiyorsak, yani sınavımızı başlatmak istemiyorsak bu ekrandan geri çıkış yapabiliriz ama sınava başla butonuna bastıktan sonra artık geri çıkışımız yok. Sınavımızı başlatmış oluyoruz ve yirmi beş dakikalık süremiz başlamış oluyor. Sınava başla butonuna bastık ve sınavımızı başlattık. yirmi beş dakikalık süremiz başladı. Buradan süremizi takip edebiliyoruz. yirmi beşten aşağı doğru süremiz saymaya başlayacak sınavı başlattıktan sonra. Burada dersimize ait bilgiler olacak ve birinci sorudan itibaren soruları çözmeye başlayacağız. Karşımıza sorular gelecek. Soruyu çözdükten sonra hangi şıkkın doğru olduğunu düşünüyorsak işaretleme yapıyoruz. Mesela A şıkkı doğru diyelim. A şıkkının üzerine tıklayarak A şıkkını işaretlemiş oluyoruz. Daha sonra şurada bakın kaydet ve ileri butonu var. Buna basarak diğer soruya geçiş yapıyoruz. Diğer soruya geçiş yaptıktan sonra bir önceki sorulara geri dönüşünüz olmayacak. O yüzden cevapladığınız sorulara geri dönüşünüz olmayacağını bilerek soruları cevaplayın. Açık lise sınavlarında yanlışlar doğruları götürmüyor. Her soruya mutlaka cevap verin. Ondan sonra diğer soruya geçiş yapın. Soruda istediğiniz kadar zaman geçirebilirsiniz. Soruya özel süre yok. yirmi beş dakika içerisinde yirmi tane soruyu çözmeniz yeterli oluyor. Yani bir soruda fazla zaman kaybettiğinizde hemen diğer soruya geçeyim, sınav beni atar veya sınavım iptal olur gibi düşünmeyin. İstediğiniz kadar bir soruda kalabilirsiniz. Bütün soruları bu şekilde çözüyoruz. Her sorudan sonra kaydet ve ileri butonuna basıyoruz. Kaydet ve ileri butonuna bastıktan sonra diğer soru geliyor. Onu da yine çözüp işaretleyip daha sonra yine kaydet ve ileri diyerek yirminci soruya kadar geliyoruz. yirminci soruyu da çözdük ve herhangi bir tanesini işaretledik. Diyelim ki D olduğunu düşünüyoruz. İşaretlememizi yaptık. Artık sorularımız bitti. yirmi tane soruyu çözdük. Geri dönüş de yapamıyoruz diğer sorulara. Ne yapacağız? Sınavımızı bitireceğiz. Alt tarafta sınavı bitir butonu var arkadaşlar. Basarak sınavımızı bitirmiş olacağız. Süremiz hala var diyelim. Mesela sekiz dakikamız var, dört dakikamız, beş dakikamız var. İlla ki o süreyi dolmasını beklememize gerek yok. Sınavı bitire basarak sınavımızı bitiriyoruz ve bu dersimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, sınavınızı bu şekilde yapacaksınız. Burada gördüğünüz ekranlar orijinal sınavın ekranlarıdır. Yine sizler de sınavda aynı bu ekranlarla karşılaşacaksınız. Şurası da orijinal sınavın ekranı. Ancak bundan sonraki soruların olduğu ekran orijinal ekran değil. Yani şurası orijinal sınav ekranı değil. Sınavın orijinal ekranı da buna benzer olacak. Bunun neredeyse tıpatıp aynısı olacak. Sınavın orijinal ekranlarını çekmek, yayınlamak yasak olduğu için o ekranları şu an paylaşamıyoruz. Ama sınavınızın ekranı da aynen burada gördüğünüz şekilde olacak. Sınavınızın bitmiş hali de bu şekilde olacak. Tüm derslerinizin sınavına girdikten sonra hepsi kırmızıya dönmüş olacak ve sınav tamamlandı şeklinde göreceksiniz. Sınavınızın bitmiş halinin ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınav ekranları bu şekilde. Açık lisede ilk kez online sınava girecek olan arkadaşların da içini biraz rahatlatmış olduk bu sayede. Doğal olarak açık lisede ilk kez sınava girecek olan arkadaşlar sınavın nasıl olacağını, hangi ekranda neler yapacaklarını merak ediyor olabilirler. Videomuzda o arkadaşlarımızın merakını gidermiş olduk. Yine online sınav zamanı inşallah buralarda olacağız. Hem YouTube kanalımızda hem Instagram sayfamızda canlı yayınlarda sorularınızı cevaplayacağız. Bu videomuzu ve online sınavlarla ilgili hazırladığımız önceki videolarımızı izledikten sonra inşallah sınavlarda sıkıntı yaşamayacaksınız. Ancak herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da yine bizler buralarda olacağız. Sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.